Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Ercan Ölmez kanalına hoş geldiniz. Size bir tane böcek göstermek istiyoruz.
Cırcır böceği.
Cırcır böceği göstermek istiyoruz. Eğer bu cırcır böceğini severler, kanatları gördüğünüz hızlı gibi hızlı. Eğer bu cırcır böceğini severler kanalımıza abone olsun. Kanalımıza abone olsun. Kanalımızı şuraya koyuyoruz. Kanalımızı nereye koyuyoruz değil mi? Kanalımızı şuraya koyuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz kamerayı şuraya koyuyoruz. Duyduk duymadanlar. Kamerayı şuraya koyuyoruz.
Tamam.
Bu durumdan da like atmayı ve abone olmayı, bildirim atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yorum göndermeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Arkadaşları da tanıt.
Hayır.
Bakın bu Tuna. Bakın bu Tuna arkadaşlar. Diğeri de Defne. Tanıdığınız gibi Erkeroğlu çocuğu Defne.
Burada da kim var?
O, Yağmur var bir de. Evet.
Tuna cırcır böceğini tutmak ister misin?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
He.
Al.
Tuna.
Kafasından tut.
Tuna. Senden sonra ben Tuna.
Benim gibi tut.
Ha.
Alttan üstten. Heh. Evet tuttun mu? Güzel mi?
He.
Güzel.
Elimden kayma kaçma.
Sesini duyuyor musun? Bak. Cır cır cır.
Tuna artık ben alabilir miyim? Ver şunu.
Hayır.
E, Tuna.
Hayır hep sende durdu.
Ya Tuna.
Hep sende durdu.
Ya yok da göstereceğim.
Ama şu anda durmadı. Video çekerken hiç tutmadı.
Ha. Al.
Tamam.
Öyle tutma.
Bakın.
Bakalım yakından.
Çilli bum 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 çilli bum.
Defne sen de tutmak ister misin?
Aa şimdi yarın
Neden tutmak istemiyorsun?
Korkar.
olmaz şimdi.
Ben korkuyorum.
Hemen şimdi şimdi.
Neden korkuyorsun?
Yarın olmaz şimdi.
Ama bu bu küçücük ama.
Şimdi çilli bum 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 çilli bum. Yanarsa yarim kalamam orada çilli bum bum bum.
Bu videoyu kimse beğenmez, kimse abone olmaz.
Bom bom çilli bom Tuna'ya doğru uçayım Tuna. Tut tut tut. Uç böceğim uç. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Kanalım, kanalımı şuraya koyuyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça Like, like koyun, like koyun. Cips fotoğrafı koyun, like koyun. Görüşürüz.
Defne. Bak şunu öpesim geliyor ya.
Öp.
Kirli değil midir?
Şurasından öpebilirsin canım.
Ay üstünde bir sürü kum var.
Olabilir.
Yok öpme.
Iıı, Öyle yapılır mı ya bu çocuğum?
Evet geri doğaya salalım mı onu?
Ben tutayım.
Hayır ben salacağım.
Ben
Ben.
Beraber salın.
Uç uç böceğim anne sana telif
Vardı.
Harika uçtu gördünüz mü?
havuç alacağım.